Herkese merhaba arkadaşlar, Two Player hoş geldiniz. Ben Tanay. Bugün Skywars'un 3. bölümünü çekiyoruz. Bugün yanında Ömer yok çünkü Ömer'in işi var. Bir yere gitti. Ondan dolayı ve de kendi tekstür pack'imle çekiyorum bu sefer. Yani çok oy, bir an geri geldi sandım. Çok kasmıyor gibi ama sabit 30'ladım. Sabit 30 FPS oynuyorum. Olta yok. Evet, çok güzel. Tamam. Bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola. Ben önce şuna gideceğim. Lan. Ha. Lan nasıl? İlla geleyim mi kardeş? Ha, blok sesi gelmiyor. Beyler, bu benim taktiktim. Ha, okum yok. <laughs> Neyse, yapmayacağım. Aynen. Lag var biraz, nedeni bilmiyorum. Sen neyine güveniyorsun? <laughs> Uf, çok güzel dedim, evet. Ama ben çok kötü oynuyorum. Ya çok kötü oynuyorum tam kastım. Lag var şu an çok fena. Ondan dolayı birazcık. Şimdi lagdan düşersem bak lag. Lagın olup olmadığını bloğu koyduktan sonra, yani sağ tıkladığında görünüşte koyulmuş göründükten sonra eğer böyle bir koyma sesi falan geliyorsa veya işte gelmiyorsa bilin ki lag vardır. Ama bu adam hack gibi. O ilk başta olta atışından anladım ama.
Değilmiş. Hack değilmiş. Geber geber. Ha, hadi. Tamam, bir el daha girelim. Az önceki kaç dakika oldu ki? Neyse. 2 dakika oldu diyelim. 10 dakika çekmeyi düşünüyorum. Yani 15 dakika ideal olan da 15 dakika video koyamıyoruz. Şimdilik onu da ayarlayacağız. Açıl. Ha, açıldı. Şimdi şunları da alalım. Sen şuraya gel, sen kask. Sen yukarı çık. Sen de sen git. Sen gel, sen gel. Hadi seni de atarım belki. Seni de alalım. Şimdiki işte bir adam var. Çok pis arkacılık. Oradaki chest'i alacağım. Lan adam nerede? Lan vuramıyorum, adamı vuramıyorum. Abi ya. Research Pack'i kapatacağım. Texture Pack. Kasıyor. Sinir oldum. Çok sinir oldum. O kadar sinir oldum ki. Neyse onu söyle. Ana. Abi o nasıl geldi? Ne oldu lan? Ben nasıl öldüm? Ne oldu ya? Ben texture pack'i kapatınca. Cık. Tamam neyse, bu sayılmaz. Şunun kadar iğrenç bir cage yok ya. Şunun kadar. Aa, şunun kadar. Bunları da kapatmayı bilsek de kapatmayı bilmiyoruz. Yani etkinleştir. Hangisini kullanmak istediğimizi. Aa, aynı harita tamam. İlla kendi taktiğime mi gideyim kardeşim? Şşş. Dur şöyle yapalım. Ben yokum.
Anam. Adam bana rejenerasyon mu attı? Bana mı öyle geldi? Bence bana öyle geldi. Aha, dizme aşağı. Tamam. Şuraya koyayım. Bu texture pack'ler lag'ı da önlüyor herhalde bildiğim kadarıyla. Yani texture pack kullanmadığın zaman. Bakın bak. Şimdi. Ha, gördü. Tam bir okları alalım. Vurdum bir kere. Şuradaki. Aman knockback var bunda, nasıl? Q Q Q Q Q. Oy güzel. Tamam. Şimdiki sakin. Tamam, bu harita güzel. Şu an lag mı var? Nasıl vuramadım onu ya? Şöyle. Hadi la. Ama ben o adamı alırım ki. Düş. Son anda ok attı ama. Yani mouse'a çok sert basıyorum. Yani jitter clicks'imsi x bir şey. Ora benim kardeş. Şuradan bir kere daha dürtelim de. O adam geliyor.
Anam, ana adamın rejenerasyon atmış. Lan nasıl vuramadım? Adam hareket etmiyor, vuramıyor. Salak ya. Ya salak ya. Şimdi ben <laughs> diyorum da ben de düşeceğim. Lan blok yoktu, o da oldu. Hemen şuradan gidelim. Player left diyor ama. Ah, bak. Adam gelişmiş, uçtan gördüm ben. Aa, Blaze. Blaze'i her zaman her yerde. Aha. This my shit. Only girls up this my shit. Sen de gel, sen de şuraya gel. Oh. Bundan da blok çıktı. Şurayı da aldık. Şurayı aldım. Abi çok fena şeyler olacak. <laughs> Yo. Hadi kes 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 kes, kestim be. GG değil ama good game ama sen de bana mı şey yapıyorsun la? Neyse. Tamam, bir el daha girelim. Bu el bir ele daha girdikten sonra bölümümüzün de sonuna gelebiliriz. Güzel kazandık. Şuradan bir solo. Ay. Solo insane. Ana direkt girdi. Aha, dizmaç. Vallahi buradan beni vursa düşerim. Şimdi şuradan. Adam geliyor. Amına kodum, arkacılık yapacak değil mi çakal? Laga gel ya. 3500 saat sonra. Abi onun vurması lazım. Abi şuna bak. Öleceğim lan.
Bir kere vuralım. Oy. Çok iyiyiz. Tamam. Çıktı an ölür. Hadi lan. Tamam, bunu da kestik. Ayakkabı lazımdı. Çöpleri aşağı at. Tamam. Şimdik 3 kişi kalmışız. Şimdi bu oyunu kazanmamız lazım. Adam geldi. Ah, düştü. Abi çok sert basıyorum. Özür dilerim bu arada onun için. Çok ses geliyorsa. Dur, dur, dur. Oh, bunu da kazandık. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.